Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, yeni başlayanlar için Arapça 6. kitap 4. Kısım ve kaçıncı dersteyiz? 13. Ders ve burada alıştırmalarla devam ediyoruz. El müfredat vel istimalül lugavi. Evet, hangi alıştırmalara geldik? Kelime ve lügat kullanımları ile ilgili alıştırmalar. Hati müfredel kelimatil atiye. Şu verilen kelimelerin, gelen kelimelerin müfredini getir diyor. Emani. Neydi emani? Kuruntular demek. Peki bunun müfredi ne olacak? Kuruntular dediğine göre ümniye, değil mi? Ümniye kuruntu, kuruntu veya işte temenni, arzu gibi manalara gelecek. Hutat neydi? Planlar. Planlar. Peki bu da müfredi nedir bunun? Huttatun. Ehval neydi? Korkular. Bunun müfredi hevlün, değil mi? Hevl, korku demek. Megabir, migvar bunun müfredi. Bu da kahramanlar, yiğitler gibi bir mana. Kahraman savaşçılar. Cerha, yaralılar. Cerih nedir? Yaralı. Esta, yankılar. Sada, bu da müfredidir. Acaiz, yaşlılar. Acuzun, yaşlı. Bu kadın erkek için aynı. Eamide, sütunlar, direkler. Amudun ise sütun. Peki fursanun, süvariler. Farisun, süvari demek. Esra, esirler. Esirun ise bunun müfredi oldu. İştakka ne yap? Türet diyor. Min maddeti racaha kökünden. El kelimatil münasibe, uygun kelimeler türet. Vemle biha el feragat. Onlarla boşlukları doldur. Et-talip el kitabe ilel mektebe. Öğrenci kitabı kütüphaneye geri getirdi. Dolayısıyla buraya ne gelecek? Erca'a, değil mi? Erca'a geri getirdi. Seyekunu zehab, gidiş fil hamiseti, saat 5'te olacak. Amma rucu, değil mi? Buraya rucu gelecek. Dönüş ise feseyekunu fis sabi'a. O da saat 7'de olacak. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun diyoruz. Buraya da raca'a kökünden raciun gelecek. Hel duruseke kablel imtihan. İmtihandan önce derslerini turaci'u diyeceğiz. Yani tekrar ediyor musun? İhtace ila, evet, neye ihtiyaç duyuyor? Kesiratin li ektube hadel bahs. Burada ihtace değil, o zaman ehtacu diyeceğiz. Çünkü ben ihtiyaç duyuyorum. Ehtacu. Neye ihtiyaç duyuyorum? Meraci'a. Meraci ne? Kaynaklar demek. Kaynaklar. Hel tekaddemel ceyşu em teraca'a. Ordu ilerledi mi yoksa geri mi döndü? Burada da teraca'a dedik. Geri dönmeyi anlatan kelime. Bunu yine raca'a kelimesinden harflerinden ne oldu? Türedi.
Mel farku beyne ma'nel kelimeti leti tahta hattun fi kulli mecmu'a. Evet, her birinde altı çizili olan kelimenin manaları arasındaki fark nedir diyor. Altı çizili olan kelime burada hangisi? Ketebe. Peki ketebenin buradaki manası ne? Ketebe Muhammed derse. Muhammed dersi yazdı. Ve bu ayet-i kerimede ise kutibe, kutibe yazıldı manasında. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, kutibe aleykumus siyam, size oruç yazıldı. Kema kutibe, bakın iki defa geçiyor. Yazıldığı gibi, alellezine min kablikum, sizden öncekilere yazıldığı gibi. Peki ikisi arasındaki fark nedir? İkisi arasındaki fark şudur. Kelimetu ketebe fil cümletul ula, birinci cümledeki ketebe fiili manaha hatta. Onun manası nedir? Hatta yani yazdı manasında. Kelimetu kutibe, evet ikinci cümledeki kutibe kelimesi ise fil cümleti saniye manaha furida. Evet, furida ne demek? Farz kılındı manasındadır. Peki hamele et-talibu hakibetehu. Öğrenci çantasını taşıdı. Burada ise hamelel ceyşu alel a'da. Evet, ordu düşmana hücum etti. Burada da hücum manasında. O zaman farkımızı nasıl söyleyeceğiz? Kelimetu hamele, değil mi? Birinci cümlede fil cümletu ule manaha ehaze ve şale. Ehaze ve şale bu ne demek? Taşımak. Değil mi? Taşıdı. Ehaze de aynı manada. Şale de aynı manada. Kelimetu hamele fil cümleti saniye. İkinci cümledeki hamele ise manaha şedde. Evet, yani hücum etti, işte üzerine yürüdü manasındadır. Peki burada ise vakaat kelimesi altı çizili vakaat et-tufahatu mine şecere. Yani elma ağaçtan düştü. İkinci cümlede ise vakaat havle fil esir. Havle esir düştü. O zaman bu ikisi arasındaki fark için ne diyoruz? Kelimetu vaka'a. Evet, vaka'a fil cümletul ula. Birinci cümledeki vaka'a kelimesi manaha sakata. Değil mi? Bu ne? Düştü manasındadır. Kelimetu vaka'a ve ikinci cümledeki fil cümleti tani manaha temme esruhu. Esir edildi, esir alındı manasındadır dedik. Peki hezzetir rihul eşcare. Birinci cümlede rüzgar ağaçları Hezzet salladı, sarstı. İkinci cümlede hezze bukauhu, şu bukauha kalbe Halid. Onun ağlaması Halid'in kalbini ne yaptı? Sarstı, titretti manasında. Dolayısıyla kelimetu hezze fil cümletul ula, birinci cümlede manaha harreke, hareketlendirdi manasında. Ve kelimetu hezze yine fil cümleti sani, ikinci cümlede ise manaha essere. Burada da etkiledi manasındadır. Diğer alıştırmada ne diyor? İşrah ma'nel ibaratil atiye müsteinen bil kamus. Sözlük yardımıyla şu ibareleri açıkla diyor. İktevet bil lezaha. Evet, leza Kur'an-ı Kerim'de geçen bir kelime. Leza, alevli ateş, çılgınca yanan alevli ateş diyor. Ve bunun bakın manası için ne diyeceğiz? Zâkat lebibeha ve meraretteha. Yani onun lebibini, alevini ve onun yakıcılığını ne yaptı? Tattı manasındadır. Peki la havle lehunne ve la kuvve, onların gücü kudreti yoktu manasında. Burada da nasıl bir izah yapacağız? Yani onlar zayıfatun, zayıf kimseler. Leyse lehunne, onların yok, mekdaratun alel kıtal, yani savaşacak yetenekleri yok. Lillahi durruke min faris. Evet, sen ne acayip bir süvarisin. Bunun manası da bir şaşırma anlatıyor, hayret anlatıyor. Dolayısıyla ma azameke min faris ve eşca'ke min batal. Yani sen ne yiğit bir süvarisin ve ne cesur bir kahramansın gibi. Diğer cümlede inner riha mutiye. Mutiye elverişli manasında. O zaman ne diyeceğiz? El vaktu, burada rüzgar elverişlidirken el vaktu mülaimin ve münasibun lil amel. Yani vakit çalışmak için uygundur, münasiptir diyeceğiz. Yine 5. cümlede leyte şi'ri men yekune hadel faris. Evet, keşke bu süvarinin kim olduğunu bilseydim manasında olduğuna göre ne diyeceğiz? Leyteni a'rifu, keşke bilseydim men hadel faris. Bu leyte şi'ri, bakın keşke bilseydim gibi. Yine diğer cümle ra'ahu emru zalikel faris. Yani bu süvarinin durumu onu ne yaptı? Şaşırttı. Ra'a burada şaşırttı, dehşete düşürdü. Bakın edheşehu, onu dehşete düşürdü. Zalikel faris, bu süvari bi şecaatihi, cesaretiyle ve lisamihi ve yüzündeki örtüyle, peçesiyle diyor.
Evet, burada alıştırmalar tabi devam edecek. Diğer alıştırmalar yine nahiv kuralları ile ilgili alıştırmalar verecek. Onu da gelecek bölüme inşallah bırakalım. PDF'sini de indirebilirsiniz. Buluşmak dileğiyle inşallah hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.